İyi Pizza, Güzel Pizza'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız şimdiden teşekkür ederim. Dördüncü bölüm gün 114'ten devam edelim. Büyük Veri Pizzası'nın meteorik yükselişi zincirin bir gündeki pizza satış rekorunu kırması ile devam ediyor. Angela Beckenman yorum istendiğinde son başarısını verimli gıda hazırlamaya ve sadık müşterilerine icazet etti. Neyin mutlu eden şey olduğunu biliyoruz. Lezzetli, yüksek kaliteli, çabuk pişirilen yemekler. Müşterilerimizi mutlu etmeyi çok seviyoruz, diyor Beckenman Hanım. Şimdi de sponsorumuzdan bir mesaj. Hepimiz hızlı konuşan TV'deki tele satıcıları gördük. Ama bunların hepsi Doktor Fiyat'ın yanında halt etmiş. Doktor en iyi fırsatları sizin için buluyor. Spesiyellerini kaçırmayın. Sadece Pizza Ajansı'nda.
No, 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 no,
Pizza Haber Ajansı'nda. Merhaba Angela Hanım, sizsiniz sanırım. Bu salon tuhaf, sessiz, hatta buranın oldukça huzurlu olduğunu bile söyleyebilirim. Sen kimsin? Ben Angela Beckenman ve caddenin karşısındaki pizzacının sahibiyim. Bilirsin, önünde sıra olan. Sen CEO'ymuşsun abla, tam sahibi değilsin sanırım. Pizza. Ay çok güzelmiş böyle ses vermeleri. Evet, biz en iyi pizzayı servis et. Özür dilerim ama bana sizinkinden mi teklif ediyorsunuz? O zaman hayır. Konu pizza olduğunda oldukça, oldukça seçiciyimdir. 3 nokta. Her neyse, sadece değerli bir rakibe merhaba demeye geldim. Rakip derken tatlım ya da neden mi desem? Yok ya, rakip derken. Doktor Keh'i hala hatırlıyorsan kendisi hasmım olur. Pizza John'da onu nasıl yendiğini çok merak ediyorum. Casus diyeceğim. Ah, sen de onun gibisin değil mi? İç çekme. Günün sonunda bu işteki herkesin umursadığı tek şey paradır. Ben, sen, Keh, herkes. Para her şeydir. Para eşittir her şey. Anlamadım diyeyim de atsın. Aptalı oynama. Bir tutkunun peşinden girdiğinden şüpheliyim. Her neyse, tekrar görüşeceğimize eminim. 3 nokta diyelim. Babay deseydik keşke. Neyse. Angela Hanım'ı da görmüş olduk. Selam, sucuklu ya da yarı sucuklu, diğer yarısı da peynirli.
Nasıl yaparsın bana bu kadar mükemmel bir pizza? Yine karşısı sıra. Sadece soslu bir pizza istiyorum ya da boşver yarısına sucuk koy. 8 dilim. Üzüldüm bu yasaklı pizza için cennetten kovulduğuma değdi ama. Etkilendim. Şöyle bir elmasımızı alalım. Bir pizza istiyorum. Yarısı peynirli, diğer yarısı. Ay! Bu arada bu bayağı çeşitli istiyordu. Neyse ben 3 elmasımı aldım. Param gitse de bir şey olmaz. Umarım düşük not vermezsin abla. Lifle beni Pakize, bir de kalbin kadar kara olsun. Hemen lifleyelim. Vay vay be. Varsayımlarla yaklaşıyorum ama Kanada pastırmalı bir pizza alabilir miyim? Ah, jambon da olur. 10 üzerinden 10. Büyük veri pizzası değil mi? Ah, çok heyecanlıyım. Burası değil. Hoş geldin demem yok mu? Var bu arada, hoş geldin. Yalan şerbetli mi? Yeni başarım kazandım. Bir DPM müşterisine <laughs> başarım. Tamam, krebi pizza istiyorum. Yengeç sever misin? Ben de. Pizzanın üstüne koy. Tabii. Yani bir dakika, bunlarda yengeç mi var? Yengeç. Da. Ben bir elmasıma bakarım. Hey, sipariş ettiğim şey bu değildi. Burada ne tür yalanlar dönüyor böyle? Vallahi şerbetli yalanlar. Bu aman aman güzel. 3 mantarlı pizza. Hepsi de 8 dilim. Hanım silahımı getir. Bu adam aklımı okuyor. Bugün Mısır'da tatile gidiyorum. Pesto mısır.
Bu pizzanın her zerresine aşık oldum. Ay dur. Yapıştırıcıdan alalım ya. İnsanlar pizzalarını sarımsaklayarak saklamaya başladı. Büyük Veri Pizzası'nın zincir pizzacıları ülke çapında menülerinde sarımsak eklemeye devam ediyor. Bir başka haberimizde yakınlarda yapılan bir anket izleyicilerimizin %60'ını son bir ay içinde kötü bir randevu yaşadıklarını gösteriyor. Aa, geldi bizimki. Oh güzel, hala açık. Yani tanrım. Hala açık mı? Aa bak, bizi bir yandan istemiyor ama bir yandan da istiyor, yani yarı yarıya. Hala açık mı? Bu salak dükkanın çoktan kapanmış olacağını düşünüyordum. Ah sensin. Aynen öyle. Alicante şehre geri döndü. Pizza yapma köklerimi tekrar keşfetmeye başladım ve tahmin et ne oldu? Şu anda karşında iyi niyetli bir usta fırıncı var. Her neyse, bu kadar havadan sudan konuşma yeter. Büyük Veri Pizzası, onları duydun mu? Evet. Açıkça söyleyeyim, onları hiç sevmiyorum. Bir tür son teknoloji iş modeli ile borsada büyük bir sıçrama yaptıklarını duydum. Kulağa kötü geliyor. Kesinlikle öyle. Büyük Veri Pizzası demişken sarımsaklı pizzaları şu anda herkesin dilinde gibi görünüyor. Sende sarımsak var mı? Maalesef yok. O zaman gerçekten başım belada. Dinle evlat. Çağa ayak uydurmak istiyorsan sarımsak almalısın. Nereden işte Alicante Bey amca? Her küçük ayrıntıda en büyük rakibime yardım etmek benim sorumluluğum değil. Kendin git bul. Ya lütfen. Öf, sana zaten bildiğim her şeyi söyledim. Sonra görüşürüz. Umarım. Görüşürüz. Alicante bile bize yardıma geldi. Durum vahim. Tüm sağlıklı seçeneklere bayıldım. Pes, tavuk, sebze, peynir yok. İlk malzememiz demek ki neymiş? Sarımsak.
Bu pizzanın bana karşı hiç şansı yok. Bu bölümde Alicante bize yardım ediyor. Daha birkaç kere daha göreceğiz. Çünkü o büyük sinir olduğu için eski düşmanım yeni dostum ayağına yatıyor. Burada sarımsak var mı? Üzgünüz. Sarımsak olmadan nasıl pizzacı olacaksın? Yok ki, ne yapayım, yaratayım mı? Sarımsak. Üzgünüz. Alicante'de bile sarımsak. Alicante'de sarımsak mı var?
No, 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 no.
Hainsin Alicante hala. Dost görünümlü düşman. O pesto sonunda denemem lazım. Soğan, zeytin. Alicante'de sarımsak var. Adam resmen beni gazladı ya. Bu pizzayı o kadar sevdim ki onunla paylaşmak için bir pizza daha alacağım. Elinizde hiç pizzama koyabileceğim sarımsak var mı? Üzgünüz. Bu gece sarımsak almayı unutma. Yok, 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 yok. Kepekli ve her şeyle et hariç 8 dilim. Al demesi kolay. Bu pizzayı annemle tanıştıracağım. Fok balığımı eğitmeye çalışıyorum. Sadece hamsi ekmek bir pizza. Dilimliyoruz mu? Aslında pizzanın yanına kızarmış patates çok iyi gider ya. Gel. Enfes, enfes, enfes. Sarımsak yok. Müşteriler sarımsak istiyor. Evet, malzeme olarak tabii ki de yok. Bir dakika, şu aletler. Şunu bir alalım. Devam edelim. Sıkıntıda ise kurtarıcınız ayağınıza geldi. Doktor Fiyat Show sadece Pizza Haber Ajansı'nda.
Çok uzun zaman oldu. Nasılsın? İyi değilim. Evet, caddenin karşısında insanları sıraya girdiğini ben de gördüm. Ah, eski bir arkadaşım sana yardım teklif etmemi istedi. Alicante mi yoksa kim diyeceğim? Kimliğini bir sır olarak sak. Alicante ya, adam adam. Saklamamı istiyor ama sanırım cevabı zaten biliyorsun değil mi? Göz kırpma. Hadi Alicantem be. Haha, pekala. Buyurun bahçeye. Ne yetiştiğini görmek için bu yatağa dokun. Hadi biraz yer açmak için sarımsak bitkisini kazıp çıkaralım. Ama neden öyle yaptık? Nasıl olduğunu görmek için sarımsağına dokun. Ücretsiz. Şimdi ektiğini biçebilirsin. Vay canına, sarımsaklar sende de o popüler pizzacılardan biri olacaksın. Ayrıca buhran zamanlarında bahçe sürdürülebilir ve tasarruflu bir organik malzeme kaynağı olacak. Bayıldım. Ayrıca ihtiyacın olursa her zaman daha fazla tohum satın alabilirsin. Daha sonra yardıma ihtiyacın var mı diye bakmak için yine geleceğim. Görüşürüz. Yardım eden arkadaşa da selamlar. Şimdilik bolca sarımsak ekiyor. Çünkü burası neden kilitli? Yoksa tahmin ettiğim şey mi? Bir dakika. Evet, yeni güncelleme ile ikinci yatak biliyorsunuz ki ücretsiz açılıyordu. Onu açmak için de şey gerekli. Bunları tamamlamak gerekli. Doğru anladıysam öyle yani. Direkt iki taneden değil bir taneden başlatacak yeni başlayanlara.
No, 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 no.
İki pesto pizza, birinde tüm etler, diğerinde kalan her şey. Sarımsak koyacağız mı? Bir dakika ben bir bakayım. Evet, sarımsak bir de. Evet, sarımsağı da koyacağız. Nerede gördüm ben sarımsağı ya? Tamam. Tüm etlerimizi bir koyalım. Ali Center'in bize yardım etmesi çok iyi ya. Gerçekten hani Ve ilk sarımsaklı pizzamız. Bir dakika. İlk sarımsaklı pizzamız hayırlı ve uğurlu olsun. Tavuk da koymuşuz ha. Biraz sarımsak toplayayım. Bu pizzayla bir bütün oldum. Şöyle ücretsiz olması gerekmiyor mu? Ben reklam da izlerim abla. Tek yer olması kötü bu arada ya, ilk başlar başlamaz. Belki başka bir malzeme gelince açıyordur. Umarım öyledir. Ben zaten biriktiririm şey falan. Sarımsak istiyorum ya. Fok balığımı eğitmeye çalışıyorum. Sadece hamsi ekmek. Dümdüz sarımsaklı pizza isteyen gelsin artık, bak var. Büyük veri pizzası açlığa çözüm. Doğru yerdeyim değil mi? Evet. Harika bir an için. Bir an için yine kayboldum sandım. Tamam, bir bana kara dito. Bu şey karbonatör. Bekle, neden menüde göremiyorum? Burası büyük pizza. Büyük veri pizzası. Burası değil değil. Ah, o zaman neden ilk başta burası olduğunu söyledin? Bu gerçekten garip. Menüleri öğrenmeye çalışıyoruz amca. Bana iki pestolu ve soğanlı pizza birini. Ne kadar değişik pizza isimleri var. Gulu gulu bana jambonlu pizzayı kesme, çok pişmiş. Ay. Ay, kesme demişti. Neyse, burası keseceğiz zaten. Arkadaşım tavuklu pizza için büyük veri pizzaya gitti. Ben de buraya jambonlu pizza için geldim ama şimdi düşündüm de ben de tavuklu pizza istiyorum.
Bu neden bu kadar fazla para verdi? Bir de jambonlu. Arkadaşım çok kıskanacak. Tabi tabi. Bir mantarlı pizza satın almak istiyorum. Neden kimse sarımsaklı pizza istemedi? Aa, bitti. İki kere kapanma animasyonu sesi verdin. Şöyle devam edelim. Aa, bahçe de buraya gelmiş. Bu yoktu eskiden ama. Burada alacak bir şeyim yok. Tek aklıma takılan ikinci bahçe içinde acaba bir şey mi yapılacak? Ona biraz kafam takıldı. Devam edelim. Yükselişteki CEO Angela Beckerman hakkında dahası. Pizza ustasının kızı üniversitedeyken ailesinin pizza dükkanını miras aldı ve pizza yapma kariyeri başladı. Lokal pizzacısı her gün daha da fazla satış yapıyordu. Ta ki ilk rakibi Doktor Keh ile tanışana kadar. Aa, bunlar bizim o 3. bölümünde yendiğimiz Doktor K ile rakiplermiş. Doktor Keh dükkanının sokağın karşısına açınca Beckerman Hanım hızlıca müşteri kaybetmeye başladı ve eninde sonunda kepenkleri indirmek zorunda kaldı. Onun hayranlık uyandıran hayatı hakkında her şeyi duymak için bizden ayrılmayın. Vay canına, burası adeta terk edilmiş bir kasaba ama merak etme, doktor içeride. Merhaba, merhaba. Merhaba yeni ve çok şanslı arkadaşım Doktor Fiyat. İşletmene ihtiyaç olanı vermek için burada. Reklam, reklam mı? Aynen. Ayrıca şimdi sarımsak kullanmaya başladığınızı fark ettim. Ama siz reklamını yapmadığınız sürece bunu kimse bilmeyecek. Büyük Veri Pizzası bunu yaptı ve böylece de vurgun yaptı. Aa, reklamlar da direkt başlıyor. Tamam.
Bir gün içinde %20 daha fazla sarımsak siparişi. İnşallah yeter. Şimdi bu hizmet için genellikle cüzi bir ücret alıyorum. Ama senden hoşlandım. Bu yüzden bu seferki benden. Teşekkürler Doktor Fiyat. Bana teşekkür etmene gerek yok. Unutma, işler sıkıştığında Doktor Fiyat yanınızda. Tamam. Güle güle Doktor Fiyat. Pesto da jambona bayılırım ama jambonun salamlarını olunca severim. Pesto yok. Pizza, pesto, jambon lütfen. Ben bu adama jambon reklamı mı verdim yanlışlıkla? Aa, sıra. Bir tane daha müşteri geldi. Pesto istemedim, beni çıldırtma. Bugün üçüncü yanlışım. İmdat, kanımı emmek isteyen bir vampir var hemen. Bir dakika, geri al. Doğru, sarımsak işte. Bir an heyecan yaptım bu arada. İlk resmi sarımsaklı pizzamız hayırlı olsun. Onu öteki karışma pizza. Daha iyisi olamazdı. Teşekkür ederim. Daha iyisi yok tatlım. Bana zeytinli sarımsaklı 3 tane ne abla? Ya. Zeytin. Neden basmıyorum? Birer tane eksik koyacağım bu arada. Şöyle anlaşılmaz umarım. Her pizzadan bir tane çaldım sayılır abla. Hepsi çok pişmiş olsun hemen.
Söyle pizza, söyle bana şarkının fırında pişmiş ekmek tanrıçam. Limon soslu tereyağlı karides harika bir şey ama hiç sarımsaklı karides yedin mi? Hani benim yemem değil de senin ne istediğin mesele. Şöyle. Bir tane sarımsak, iki tane çalalım bundan, bir şey olmaz. Lotoyu tutturursam seni kendime özel aşçı yapacağım. Bazı insanlar kavrulmuş mantarında sarımsağın da kokusunu sevmiyor. Bundan almadık ya. Hepsini koydum salak gibi. Bu pizzanı o kadar sevdim ki onunla paylaşmak için bir pizza daha alacağım. Büyük veri pizzası değil mi? Ah çok heyecanlıyım. Burası büyük veri pizzası değil. Tamam bay bay. Gerçekler acıdır. İki başarım birden kazandım. Ne istiyorsun canım? Pesto. Orada bir hamsi gördüm. Zeytin sarımsak. Bir de sarımsak varmış. Şöyle. Şöyle 2-3 tane çaldım sarımsak. Ben gelecek bölüme kadar sarımsak biriktiririm. Hiç zorlanmayız. Düz ekmek bir pizza lütfen. 2 kere fırından geçir. Ay. 2 kere fırınlamadık. Arkadaki kalacak. Yarısı zeytinli sucuklu bir pizza. Buyurun. Hayatımda hiç... Ay, arkadakini alamadım. Anladık, çok beğendin. Şöyle şunu da alalım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Ben bahçeye girip sarımsak işini hallederim yani. Sarımsak biriktiririm diğer bölüme kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olursanız şimdiden teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.